Eğer Empire State Wilroy kulelerini yıkmak istiyorsa orada yaşayan insanlara sahip çıkmalı. O insanların yüzde doksanı bu kampüste çalışıyor. Taşınırlarsa nerede çalışacaklar? Yaşayacak yer arayacaklarsa ne zaman çalışacaklar?
Haksız sayılmaz. Bütün radikal öğrenciler aynı fikirde. Bazıları ise sadece protestoyu seviyor. Ben ne yazık ki hiçbir tarafa ait değilim. Ama bir kolej öğrencisi olarak hala olaya dışarıdan bakıyorum. Ve çoğu zaman olduğu gibi ona bakıyorum. O Mary Jane Watson. Eğer biri fotoğrafını çekmem için para ödeseydi... <laughs> Ne diyorum ben, bedavaya bile yaparım.
Affedersiniz, orayı süpürmeliyim.
Ha?
Bir sorun mu var?
Aslında tam da o noktayı süpürmen biraz komik. Herkes yemek molasında.
Diğer herkes protestoda.
Demek sen bu olaylara karışmıyorsun, ha?
İnsanlar evlerinden atılmamalı.
Wilroy kulelerinde yaşamıyor musun sen?
Taşınmama yardım mı edeceksin? Dairende seninle kalabilir miyim sanmıyorum.
Peter, yine mi insanları silahınla rahatsız ediyorsun?
Rahatsız etmek mi?
Harry endüstri devi olmayı deniyor.
Eğer uyarsa tabii. Bu arada yarın babamın yönetim kuruluyla toplantım var.
Aa, anladım. Sen yönetim adamısın. Protestoda eğlenmezsin.
Ee, M J, protestolar eğlence için değildir.
Çünkü benimle bir protestoya katılmadın. Aa, şimdi nereye?
Ben mi? Manhattan Sanat Müzesi eski Daily Bugle fotoğrafları satmaya çalışacağım.
Benden sonsuza kadar kaçamazsın Peter.
Bu kristalleri koleksiyonumuza katmaktan memnun oluruz. Taçtaki mücevher bir on yedinci yüzyıl iki yüz elli üç karat yıldız yakutu.
Peter Parker, Daily Bugle. Acaba fotoğrafınızı çekebilir miyim? Biraz daha sola.
Elveda. Fazla yakından sürüyorsun.
Sağa çek bakalım.
Hey, iki metre boyunda hızlı hareket eden ve astronota benzeyen birini gördünüz mü?
Kim olduğunu sanıyorsun? Biz sahtekarlarla konuşmayız.
Evet, biz sadece evlerimizi koruyoruz.
Bana biraz merhamet edin. Kötü adamın peşindeyim.
Buradaki tek kötü adam sensin.
Bazıları da hiç halden anlamıyor.
Yakında yerine E S U kampüsü yapılacak olan Wilroy Kulelerinden sesleniyorum. Burası dün Manhattan Sanat Müzesi'nden çalınan yakutun bulunduğu yer. Buranın sakinleri hırsızın yakutu kaçarken düşürmüş olabileceğini söylüyorlar. Ödül parasını üniversiteyle olan savaşta kullanacaklar. Memur Bar, hırsızın buraya nasıl geldiğini biliyor muyuz?
Emin değiliz ama örümcek adam da buradaymış. Halk, halk onu kovalamış gibi görünüyor.
Müzedeki tanıklar Habsburg hazinesini girdap gibi hareket eden bir adamın çaldığını söylüyor.
Bu diğer kişiyi tanımlıyor. Örümcek adam yalnız hareket eder.
Ah, Pete, fişini çekersen taşımak daha kolay olmaz mı?
Başka biri olduğunu düşünüyoruz. Kesinlikle bu taraftan gelmiş olmalı.
Ama ben izliyorum.
Örümcek adam bir sahtekar. Yani bir şey değil.
Harry, babanı onun öldürdüğünü mü düşünüyorsun hala?
Babam onun yüzünden öldü.
Turbojet'in çaldığını gözümle gördüm. Sanırım ödül için onu Wilroy sakinlerine verdi.
Yani Robin Hood gibi bir şey mi demek istiyorsun?
Evet ama tayt giymiyordu.
Kim tayt giymiyor ve seninle ne alakası var?
Turbo Jet, Peter ona Robin Hood diyor.
Biraz koltuğa oturur musun?
Evet, bir deneyelim. Ah, bakalım.
Ekran yirmi derecede olmalı ki iyi görünsün.
Ah, bana sorarsanız kostümlü delilerin hepsi aynı.
Eğer Turbo Jet bu insanlara yardım ettiyse bu iyi bir şey. Kabul mü değil mi?
M J, bunu uzatmasak. Tamam. Evet, televizyon tamamdır.
Nereye gidiyorsun?
Dedim ya, Oscorp Yönetim Kurulu.
Bu konuda senin fikrin ne?
Örümcek adamın kanunlara uyması gerekiyorsa Turbo Jet de uymalı.
Hiç hislerini dinlemez misin?
Evet, şey bazen. Ya sen?
Daima. İşte.
Baban hep E S U'ya yeni bir bilim merkezi yapılsın istedi.
Oscorp üniversiteyi Wilroy'un yıkımına razı ettiğine göre bu artık gerçekleşebilir.
Bunu zaten biliyordum. Ben neden buradayım?
Konuşmayı senin yapmanı istiyoruz. Bunu baban da çok isterdi.
Bunun protesto ile ilgisi var, öyle değil mi?
Harry, beni şaşırttın.
Polemiğe açık mülke yapılacak bir bilim merkezini bir öğrenciye duyurtmak. Bu sizce biraz kolay değil mi?
<laughs> Kesinlikle babana çekmişsin.
Aynen öyle.
O da bunu sorgulardı. Ama iyi bir şey yapma fırsatını da görürdü. Göster ona hadi. Bu teleskop Galile'nindi.
Aman tanrım, bunu bana hiç göstermedi.
Baban aynı hevesi göstermeyeceğinden korktu.
Sana böyle mi söyledi?
Önemli olan babanın bunu istemiş olmasıydı ve konu kapandı.
Yeni bilim merkezini duyurmak için harika bir yol.
Bu gerçekten harika bir yol.
Şu işe bak. Manhattan'da koşturup halkı koruyorum ve belayım. Turbo Jet ufak bir servet çalıyor ve anında bir kahraman. Belki de imajımı değiştirmeliyim. Ben örümcek adam. Götür onu buradan.
Sen!
Üzgünüm, kütüphane kartını unuttun.
Ah!
Çok ayıp. Kitabı bana ver.
Eski bir kitabı kimse özlemez.
Sana sormadık.
Körü körüne kurallara uymak mı? Ben halka yardım ediyorum.
Evet, neredeyse ezdiğin bu yayalar gibi. Onlar değil, belki de elektrik verdiğin zavallı güvenlik görevlisi.
Biliyor musun? Beni kıskanıyorsun. Herkesin beni olduğu gibi seni de sevmesini isterdim.
Tekrar sormayacağım.
O halde...
Affedersin.
Hı. Bundan nefret ediyorum.
Dinleyin millet. Gizli bir bağış sonrası Wilroy Kuleleri savunma fonu bir milyon dolara ulaştı.
Evet. Huu, hadi. Hadi Pete, canlan biraz.
Senin kahraman dün gece bir güvenlik görevlisine hastanelik etti. Adam komada.
Bir polis de takip sırasında bir sivili ezdi. Bir fark var mı?
İki yanlış bir doğru etmez. Biraz yardım eder misin?
Ah çocuklar, size söylemem gereken bir şey var.
Ha?
Babamın şirketi işin içinde.
Ne?
Evet.
Oscorp kulelerin yıkılması için okulu ikna etmiş. Duymuyor musunuz? Diyorum ki babamın şirketi kulelerin yıkılması için okulu ikna etmiş. Bundan hiç hoşlanmamaya başladım.
Ben de bundan bahsediyordum. Yandaşlar düşmanlara karşı. Defolun!
Aa, hey.
Sizi görmek istemiyoruz. Size geldiniz.
Oh.
Defolun!
Buradan gitsek iyi olur. Al.
Ah.
Peter, hadi.
Jolina.
Merhaba, nasılsın? Protesto komitesi birazdan toplanacak. Pizza falan da var. Gelmek ister misin?
Bu tip şeylere ben pek katılmıyorum.
Hala o odada vakit geçiriyorsun. Orada ne var ki?
Sadece eşyalar.
Lütfen gerçekle yüzleş. Artık harekete geçmeliyiz. Protesto komitesi diyor ki...
Protesto komitesinin kendinden başka kimseye faydası yok. Bedava pizza ve laf kalabalığı. Herkesi koyun gibi topladılar.
Sen ne biliyorsun?
Zor olacakmış gibi söylüyorsun.
Ah tamam.
Güle güle. Dua et ki gelecek sefer karşılaşmayalım örümcek adam.
Hmm.
Benim komisyonum hariç hepsi orada. Sırada ne var peki?
Bir teleskop. Dört milyon dolarlık.
<laughs> Bu sorun olmaz bence. Sana yardımcı olmama izin ver.
Hayır, o teleskobu istiyorum. Bu önemli.
Zengin olabilirsin. Kahramanlığı bırak artık.
Yapılması gerekeni yaparım. Halk beni kahraman yapmak istiyorsa kendileri bir şey beceremedikleri içindir.
Tamam, her neyse.
Senin gibiler için söylenen bir söz vardır. Suçlu.
Bazı böcekler ne zaman öleceklerini bilemiyor.
Bu olmadan bir yere gidemezsin.
Bak, ikisi de orada. Hayır, bir gölge olmalı. Sadece örümcek adam. Yardım çağır.
Hayır.
Parayı bırak ve ellerini kaldır.
Yanlış adamı yakaladınız.
Turbojet fark yaratıyor. Örümcek adam gibi değil.
Cevap E molekülün değerini nasıl yorumladığınızda. Ekstra elektronlar burada, burada ve burada.
Bu araziye nasıl olsa bir şey yapılacaktı hadi. Ben sadece iyi bir şey olmasını sağlıyorum.
Az önce bilime iyi bir şey mi dedin?
Evet, yani sanırım öyle gibi. Biraz yardım...
Bence olaylar o kadar da siyah ve beyaz değil.
Birine olan hislerin gibi mi?
Hmm, daha çok birinin yardımının başkasının kabahati olması gibi.
Ah.
Aa, tamam. İkiniz bu akşamki sunumuma gelecek misiniz? Desteğe çok ihtiyacım var çünkü. Tartışmanın iki tarafını da ağırlık vereceğim, tamam mı? Bekliyorum.
Tamam, peki.
Sülfürik asit ve merkürik oksit susuz reaksiyonda.
Harika. Ben erken gitmeliyim. Altıda orada olun, tamam mı?
Birikmiş olan gaz bileşim Peter?
Beni alır mısın?
S O iki ve birçok bağlı iyon. Orada buluşsak bu akşam biraz işim var da.
Gördün mü? Birden çok güvenilir oldum. Vay canına.
İşte buradayız. Açık mı? Oscorp kurucusu Norman Osborn'un çok sevdiği Empire State Üniversitesi ile bağımızı kutlamak için burada bulunuyoruz. Bu akşamın sunumunu yapması için size Oscorp'un en büyük hissesine sahip ve E S U'nun değerli bir öğrencisi olan Harry Osborn'u takdim ediyorum. Harry Osborn karşınızda.
Ee, değerli doğru kelime mi bilmiyorum. Derslere daha çok girseydim sanırım anlamını bilirdim. <laughs>
İğrençsin Osborn.
Aa, teşekkür ederim. <clears throat> Ben bir konuşma hazırlamıştım ama arkadaşım Mary Jane Watson E S U gibi bir enstitünün büyümesi gerektiğini görmemi sağladı. Kime faydası, kime zararı dokunur Galileo'dan örnek vereceğim. Galileo bununla baktı ve olasılıkları gördü.
Ben de öyle.
Ha? Ha?
Elveda.
Hey! Vazgeç Wyler.
Polislerin seni de almayacağını ne biliyorsun?
Bunu göze alacağım.
Halk beni seviyor. Seni değil örümcek çocuk.
Hangi halk? Aptal oldukları için kahraman olduğunu söylediğin halk mı yoksa?
Ne?
Böyle söyledin değil mi Wyler?
Ne diyor bu?
Hani şu beceremedikleri işi devraldığın halk.
Duydunuz mu?
Geri çekil yoksa bunu tuzla buz ederim.
Durma. O sahte.
Yalan.
Örümcek Adam haklı. Bizi önceden uyardı, biz de Oscorp'la hazırlık yaptık.
Şuna bakın.
Beni durduramazsınız. Halka yardım ettim.
Evet, hem de iyi niyetinden yaptın değil mi? Onları en çok bu etkilemiştir eminim. Ah, ah.
M J!
Elveda. Geri çekil.
Bırak beni.
Çaresiz bir adam çok şey yapabilir.
Bu durumda
Ah!
iyi vuruş. Ee, yerinde olsam geri çekilirdim.
Ah, ah. Gerçekten. Au!
İşte yine beni kurtardın.
Aa, bir adamın hobileri olmalı.
Örümcek adam. Başka şeyler olmadı. Bir kez öpüştük gerçi ama beni dansa falan götürmedin mesela.
Sanırım anladım.
Hayır, anlamadın. Demek istediğim başka biri var.
Öyle mi? Tanıdığım biri mi?
Tanıdığını hiç sanmıyorum.
Bak, polisler beni dinledi ama sorguya kalmak istemem.
Biliyorum. Hadi git.
Sonraki haberse, Wilroy Kuleleri sakinleri yeni evlerine taşınma hazırlığıyla meşgul ve bunu taşınma fonlarına bağışlanan paha biçilmez antika teleskoba borçlular. Duyuruyu Empire State öğrencisi Harry Osborn.
Bana oraya gitmeden söylemediğine inanamıyorum. O bağışı yapacağını biliyordun. Öyle değil mi? Ha?
Pete, biraz yardım eder misin?
Ha, bilirsin M J, büyük adamlar gibi Harry de az konuşup çok çalışmak taraftarı.
Hmm, öyle mi? O halde...
Woohoo! Harikayım. Hey, en azından bir tadını çıkartayım.